Ne?
Ney?
Anne bunu bana sormadan nasıl yaparsın?
Merak etme kızım. Endişelenecek bir şey yok, yarın isteme var bu arada.
Yazıklar olsun sana.
Ben de gideyim bu arada, bize sormadan yapmanız hiç hoş değil. Gelebilir miyim?
Gel.
İyi misin?
İyi gibi mi duruyorum?
Hayır yani haklısın, çok ani oldu. Şu an evlenmek için uygun değil.
Zaten uygun değil. Ben daha okuyacaktım. Neden bu kadar ani kararla evlendiriyorlar bizi? Çok saçma. Neyse ben biraz yorgunum. Uyuyacağım. Yarın ne olduğunu biliyorsun zaten. O yüzden sen de gidip dinlen bence.
Haklısın, görüşürüz.
Of ne yapacağım ben ya. Asude'ye haber vermem lazım.
Of Eda, nerelerdesin sen, iyi ki aradın kızım, okuldan gittin kaç saat oldu, bir şey oldu sandım.
Zaten bir şey oldu.
Ne oldu, iyi misin?
Kanka annem beni Kaan'la evlendirecekmiş.
Ne, nasıl yani?
Bildiğin hani annem aradı ya beni eve gelmem için, meğersem o yüzdenmiş.
Ama sana bunu nasıl yapar?
Bilmiyorum ama şu an kapamam lazım. Yarın isteme varmış. Hem bize gel konuşuruz.
Tamam, görüşürüz askım.
Görüşürüz. Neyse ben de uyuyayım bari, yarın erken kalkmam gerekebilir.
Sabah olur.
Hala uyuyor musun sen, kalk çabuk.
Tamam anne kalkıyorum. Zaten hepsi senin yüzünden.
Kes çeneni, bana karşı gelme, kalk hazırlan şimdi.
Of yeter ya.
Aşkım, balım, çiçeğim, hayatım, iyi misin?
İyi değilim, ne yapacağım bilmiyorum.
Sana elbise bakalım, boş ver olanları. Hangisini beğendiysen onu giy.
Beyazlı güzelmiş.
Tamam al. Ben çıkayım, sen giyin.
Ay çok güzel oldum, Sude'yi çağırayım.